Hepiniz bakın Brawl Stars oynuyoruz. Evet. Ve yepis yeni bir karakter alıyorum. Tabii ki de buna. Ve 31 elmas istiyor. O yüzden hemen bunu alıp 3710 alıyorum.
Only my heart is stronger than my blade.
Evet, harika bir karakter aldım. Şimdi o karakteri deneyeceğim.
Time to chop and drop.
Bakalım bir seviyeyken nasılmış? 11 seviyeyken nasılmış? Bak sizin için bakalım güzel miymiş onu öğreneceğiz. Kenji'yi her şeyin bak maxlayacağız derken yani sadece 11 seviye yapıp bırakmayacağız. Her şeyin yani.
Loyalty and duty.
Vurması biraz zor. Alışmam gerekiyor. Yani alışmam gerekiyor. Ama güzel karakter. Yani belli oluyor. Ne bitmiş ki? <laughs> Oo, ben her şeyi fullleyemiyorum. Neden? Bazı şeylerini almayız. Neyse. 12.000 altın yetmiyor muydu? Neyse, önemli değil. Tabii ki de 5 saniye boyunca hasar takdirde sıradaki düşman saldırısının hasarı %90 azaltır. Bunu yani. Akıl var, mantık var. Kendi son 3 saniye içinde alan hasarın %50 kadarını anda iyileştirir. Kendi 3 saniye boyunca temel saldırı sadece ileri atılma saldırısı yapar. Bunu diyorum. Yani bunlar çok da önemli değil. Çok da. Şimdi böyle deneyeyim bakalım.
Deneyelim bakalım bakalım deneyelim.
I fear nothing. Loyalty.
Now, come on, let me show you how it's done. Now, come on, let me show you how it's done.
Loyalty and duty.
Yani kalkan sayesinde bana hiçbir şey yapamıyorlar.
Tuna time. Kanpai.
Yani karakter güzel. Evet. Baya güzel. Kötü denilmez. İyi. Neyse, ben burada videoyu bitiriyorum. Hepinize görüşürüz. Bay bay.